Şimdi D N A'nın yarı korunumlu eşlenmesinden bahsedeceğim. Bir kere bilmek zorunda olduğumuz kavramlar var. Bunlardan bir tanesi N on beş, N on beş ağır demek. Ağır azotlu demek. N on beş, N on dört melez azotlu demek. N on dört, N on dört ya normal ya da hafif azotlu isimlerini alıyor. Ya normal ya da hafif azotlu. on beş on beş ağır, on beş on dört melez, on dört on dört normal veya hafif. D N A'nın yarı korunumlu eşlenmesi. Zaten yarı korunumlu aslında şu demek. Şimdi D N A iki iplikten oluşmuyor. İki iplikten oluşuyorsa birini sabit tutacaksın, diğerinin karşısını dolduracaksın. Şimdi iki tane ipliği ayırdın, ikisini de yan yana dizdin. İkisinin de karşısına birer tane iplik daha koydun. İki tane iki iplik elde ettin değil mi? Yani bir olan D N A iki oldu. O zaman olay şu. Bir olan D N A iki olurken birinci D N A'nın iki ipliği de hala işin içinde. Yani ipliklerin yarısı aslında ilk D N A. İşte buna yarı korunumlu eşlenme diyorlar. Şimdi olay şu. Atıyorum. Adam bize dedi ki işte ağır azotlu bir D N A, ağır azotlu D N A iki defa hafif, bir defa ağır azotlu ortamda eşlenme gerçekleştirsin. Ağır azotlu D N A iki defa hafif, bir defa ağır ortamda eşlenme gerçekleştirsin. Bir kere önce verdiğini yazacaksın. Ağır azotlu demedi mi? Ağır azotlu dediyse artık N yazmıyorum. on beşe on beş olacak. Şimdi dediğini yapacağım. Yarı korunumlu ne demek biliyor musun? Önce kendisini yaz. on beş, on beş ayrık bir şekilde yaz. Sonra iki defa hafif demedi mi? Hafif on dörde on dört değil miydi? O zaman bir on dördü buraya, bir on dördü buraya bak. Önce kendisini, sonra söylediğini. Bu kaçıncı? Birinci aşama. Yani birinci hafif eşleme. Sonra gel bununla bak, önce kendisini yaz. on beş, on dört, on beş, on dört. Sonra dediğini yap. İkinci defa hafife ekle. Her birine on dört eklemeye devam et.
Bu ikinci aşamaydı. İkinci hafifi de hallettik değil mi? Şimdi geldik üçüncü aşamaya. Üçüncü de ağır ekle diyor. Gene aynı şeyi yapıyorum. Önce kendisini yazıyorum usta. on beş, on dört, on dört, on dört, on beş, on dört, on dört, on dört. Sonra dediğini ekliyorum. Bu sefer on beş ekleyeceğim. Çünkü ağır ekle dedi. on beş, on beş, on beş. Her bir ipliğe on beş ekliyorum. İplikleri çift zincir haline getiriyorum. Şimdi sayıyorum. Kaç tane oluştu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Peki kaç tanesi ağır? Önce ağırlara bakıyorum. bir, iki. iki tanesi ağır. altı tanesi de hafif oluştu. E bunu oranlamak da zor olmasa gerek. Diyeceksin ki iki tane ağır, altı tane hafif D N A oluştu.